Carte d'Or Volcano karışımını bir kaseye boşaltın ve üzerine soğuk sütü ekleyin. Karışımı homojen oluncaya kadar tahta bir kaşıkla karıştırın. Pişirme kaplarını paketinden çıkartın ve yağlayın. Karışımı eşit miktarda yavaşça kaplara paylaştırın. Izgaralı fırın tepsisinde önceden 210 derece ısıtılmış fırında yaklaşık 8 dakika pişirin. Pişirme süresi fırınınızın markası ve tipine göre değişkenlik gösterebilir. Volkanoların pişip pişmediğini kontrol etmek için sivri uçlu bir bıçağı tam ortasına batırın. Bıçağın üzerinde erimiş çikolata izleri varsa pişmiş demektir. Volkanolar iyice kabarmış ve üzerleri çatlamış olmalı. Fırından çıkardığınız kapların 5 dakika soğumasını bekleyin. Volkanoları dilerseniz çilek ve taze nane yapraklarıyla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.